Şimdi yaşananlar ister istemez bizi 10 yıl öncesine götürüyor. Çünkü o dönem çözüm sürecinin gündemde olduğu, Abdullah Öcalan'la yapılan görüşmelerin tartışıldığı bir siyasi atmosfer vardı. Şimdi ise yani 10 yıl sonra da aslında benzer bir tabloyla karşı karşıyayız ama önemli bir farkla. 10 yıl önce PKK ile iletişimde olduğu iddia edilen kişiler için uygulanan suçlamalar ve bu suçlamalarla birlikte bugün gelen kayyum atamaları kararları var. Tüm bunlar bir pazarlık olduğu veya gelecek seçimlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aday olabilmesinin önünü açmak için atılan adımlar olduğu konusunda pek çok eleştiri ve yorum doğuruyor. Ve PKK lideri Öcalan'ın İmralı cezaevinden çıkarılarak ev hapsine alınacağı iddiaları da gündemde, bunlar da yorumlanıyor ve senaryolar ortaya çıkıyor. Now Haber'den Alican Uludağ'a göre MHP Abdullah Öcalan'ı affa gerek kalmadan İmralı çıkarıp ev hapsine almanın formülünü buldu. İddianın sebebi olaraksa MHP Genel Başkan Yardımcısı Feti Yıldız'ın açıklamaları gösterildi.
Umut hakkının kullanımı ile ilgili yasal düzenlemenin yapılması ve bundan yararlanmasının önü de ardına kadar açılsın.
İmralı ziyareti, siyasi partilerle yapılan görüşmeler, MHP'nin kurmaylarından peşi sıra gelen hukuki açıklamalar, son olarak PKK lideri Öcalan'ın İmralı'dan çıkarılarak ev hapsine alınacağı iddia edildi.
Cezaevlerinde yaşlı ve hasta tutukluların örgütlerin oyunlarına da gelmeden bu kişilerin cezalarının iyileşene kadar en azından tehir edilmesi, infazın ertelemesi yapılmalıdır.
İddiaların sebebi MHP Genel Başkan Yardımcısı Feti Yıldız'ın infaz kanununda değişiklik istemesi, açıklamaları ve sosyal medyadan sıklıkla yaptığı paylaşımlar.
Hapis cezasının infazı mahkumun hayatı için kesin bir tehlike teşkil ediyorsa, iyileşinceye kadar infazın geri bırakılması tartışma konusu olmamalıdır. İnsan Hakları Sözleşmelerinde ve Anayasamızın 17. maddesinde belirtildiği üzere her insan doğuştan gelen yaşama hakkına sahiptir. Devlet bu hakka saygı göstermekle yükümlü, etkin olarak korumakla görevlidir.
Yine iddialara göre 5275 sayılı kanunun hapis cezasının infazının hastalık nedeniyle ertelenmesi başlıklı maddesi Abdullah Öcalan'ın ev hapsine çıkarılmasına izin veriyor. Böylelikle uzun süre tartışmalara neden olacak genel af gündemden düşüyor.
Ceza Kanunu başta olmak üzere Siyasi Partiler Kanunu, Seçim Kanunu, İnfaz Kanunu ve yamalı bohçaya dönmüş anayasayı gelin hep birlikte değiştirelim diyor.
Yine aynı maddeye göre sağlık durumu mahkumun hayatı için kesin bir tehlike teşkil ediyorsa cezanın infazı iyileşene kadar yapılmıyor. İmralı ile ilgili bu yönde bir karar alınırsa doğrudan Öcalan kalacağı yeri kendi de belirleyebiliyor.
İyi bir infaz rejimi olmadan ceza ve ceza muhakemesi ne kadar iyi olursa olsun ceza adaleti tam olarak sağlanamaz.